Eyvallah hocam. Bir başka hadisi şerifimiz, sekizinci hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah Teala sizin bedenlerinize ve yüzlerinize değil kalplerinize bakar.
Evet, bugün insanlar neye bakıyor? Güzel mi, yakışıklı mı?
Sadece evet,
Elbisesi iyi mi, marka mı?
zengin mi fakir mi?
Ayakkabısı zengin mi, fakir mi? Arabasının markası ne? Böyle hep zahirde, hep fizikte dolaşıyoruz. Kimyaya bir türlü geçemedik. Ee, evlenecek kızlarımız, oğullarımızla işi bütün bütün fizik üzerine kaim ettiler. Onun üzerine bina ediyorlar. Çok yanlış yapıyorlar. Bunu anlatmak da güç, kabul ettirmek de güç. Ama gelecek tehlikede, mutlu yuva kurma gittikçe zorlaşıyor. Bu kurulan yuvalar kısa süre sonra boşanmayla neticeleniyor. Bu bizi çok üzüyor. Benim bu konudaki özel çalıştığımı siz biliyorsunuz.
Evet.
Benim notlarımı arz ediyorum. İnsanlar genellikle dış görünüşe önem verirler. Güzel ve yakışıklı olanlarla varlıklı kimseler toplumda daha çok itibar görürler. Ye kürküm ye hikayesini biliyorsunuz değil mi efendim? Nasrettin Hoca'ya bir kere vardığında iltifat etmemişler.
Biliyorum hocam, Nasrettin Hoca'nın <laughs> bir meclise girince evet.
Ondan sonra kürkü yiyince ama efendim buyur buyur, e, o da çıkarmış kürkü koymuş. Ye kürküm ye, iltifat sana. Çirkin ve fakir olanlara pek değer vermezler. Halbuki onlar da Allah'ın kuludur. En çirkin insan bile aydan daha güzeldir. Bu ölçüler ruh ve gönül dünyasını tanımayan sığ ve sathi kimselerin değer ölçüleridir. İşin paraya değer veren, arabaya, eve, evdeki eşyaya, avizeye değer verenler sığ ölçülerle, basit ölçülerle hayatını sürdüren kişilerdir. Bu adamın insanlığa hizmeti nedir? Memlekete katkısı nedir? Aile mutluluğuna katkısı nedir? Evlatlarına baba, evlatlarına anne olabilmiş mi? İşin bu yönüne bakmazlar. Avizesi şöyleydi, arabası böyleydi derler. Diğer notum, Allahu Teala ise insanların davranışlarını iyi ve kötü olarak değerlendirirken <coughs> ne beden güzelliğine ne de mal varlığına bakar. Çünkü bunlar geçici değerler ve ölçülerdir. Önemli olan ruh güzelliği ve gönül zenginliğidir. Daha da önemlisi iyi hal, güzel davranış, ihlas ve ibadettir.
Allahu Teala ise bunlara bakar. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara buyurur. Zerre kadar iyilik yapsanız kaybolacağından korkmayın, mutlaka karşılığını vereceğiz. Zerre kadar da kötülük işlerseniz hesabını soracağız. Sonunda affederiz etmeyiz. Şefaate uğrar uğramaz. Ayrı bir mesele ama mizana konacak. Bir başka notum, Allahu Teala'nın kalbe ve davranışlara bakması demek, kalbin ve davranışların iyi olması halinde onların sahibine sevap ve mükafat vermesi demektir. Yoksa Allahu Teala bakar deyince projektörü yönlendirir de öyle bakar manasında değil. Kalbe ve iyi niyete bakar, sevabını fazla verir.
Yani kulum bu konuda e, hangi niyete sahip?
Heh.
İyi mi düşünüyor, kötü mü düşünüyor?
Ona göre ben
Yani sonuçta kötü düşünüyorsa fiiliyata geçmediği sürece herhangi bir şey yok, ceza yok.
ceza yok
Ama iyi düşünüyorsa ben ona mükafatını veriyorum.
veriyorum. Resul-i Ekrem Efendimizin kendi mübarek göğsünü, göğsüne, daha doğrusu kalbine işaret ederek üç defa Et-takva hahuna, et-takva hahuna, et-takva hahuna, takva işte buradadır, takva işte buradadır buyurması, insanın gerçek değerinin ihlaslı bir kalbe sahip olmasıyla anlaşılabileceğini göstermektedir. Bu hadisin ön bölümü var biliyorsunuz. Vücutta bir et parçası vardır. O sah- salih olursa bütün vücut salih olur. O fesada giderse bütün vücut fesada gider. Ela ve hiyel kalbu. Ela ve hiyel kalbu et takva hahuna. İşte o kalptir ve takva da buradadır. Yani sen niyetini düzeltmedikçe yaptığın işlerden beklenen sevabı alamazsın. Niyetin halis, ihlasın mükemmel olursa yaptığın işlerde ufak tefek hatan olsa bile Allahu Teala onun sevabını tam verir. Biraz evvel işaret ettiniz. Hatta iyiliğe niyet edip de yapana en az on katı sevap verilir. Kalp Allah'ın çok değer verdiği, devamlı surette bakıp kontrol ettiği bir merkezdir.
Gözetim merkezi.
Gözetim merkezi, rasathane. Bu sebeple onu kötü duygulardan arındırmak, dinin tavsiye ettiği güzel hal ve davranışlara sahip kılmak gerekir ki bu devamlı yapılırsa huy haline gelir. Hmm. Abdülhamit Bey. Arada bir yapılır, binde bir başvurulursa o bir haldir, huy değildir, makam değildir, yerleşik değildir. Bizim asli görevimiz iyilikleri devamlı yaparak huy haline getirmek. Yani farkında olmadan yapar hale gelirsiniz o zaman. İlk etaplarda dikkat ederseniz yaparsınız.
Dikkat ettikçe niyetinizi düzeltir. Dikkat ettikçe Allah'ın rızası aklınıza gelir. Daha sonra dikkat etmeden de Allah, Allah rızası aklınıza gelmeye başlar. Ondan başka zaten düşünmez hale gelirsiniz.
Tabii bunu günümüz özellikle gençlere indirgenmesi, indirgenmesi gerekirse bir kalbin kötü duygulardan arındırılması sözel olarak nasıl mümkün olur hocam?
Hı. Efendim evvela o değerler şeyini bir eğitimini alması lazım. Yaratıcı kim? Ona karşı vazifelerimiz ne? Peygamber kim? Ona karşı vazifelerimiz ne? Ana baba kim? Ona karşı vazifelerimiz ne? Komşuların dinimizdeki yeri nedir? Yakın akrabaların, uzak akrabaların dinimizdeki yeri nedir? Bunları öğrendi mi? Bunlara karşı vazifelerimi yerine getirirsem Rabbim benden razı olacak. Bunlara karşı ihanet edersem veya vazifelerimi ihmal edersem Allah benden razı olmayacak. Bu değere ulaşabilmesi için Allah, Peygamber, Kur'an, din, iman, sevap, günah, ana, baba, akraba kelimeleriyle, bugün ne diyorlar ona, kavramlarıyla çok meşgul olması lazım. Önce dil bununla meşgul olacak Abdülhamit Bey. Sonra beyin onun üzerinde düşünmeye başlayacak. Bu devam ederse o kalbe yerleşir. Allah sevgisi, peygamber sevgisi, ana baba sevgisi, vatan sevgisi, millet sevgisi, komşu, akraba sevgisi kalbe yerleşir. O zaman zaten huy haline gelir. Tabiri caizse otomatik pilota bağlanmış uçak gibi hedefine doğru gider efendim.
Eyvallah hocam.
Efendim, ibadetleri makbul ve değerli kılan kalptir. Bu sebeple öncelikle kalbin kin ve haset gibi manevi ve içtimai hastalıklardan arındırılması, mükemmel hale gelmesi için çalışmak gerekir. Malumunuz kadim ulema, büyüklerimiz Müslümanın davranışlarını bilhassa kalbi fiillerini ikiye ayırmışlar. Mühlikat, münciyat demişler. Mühlikat insanı, Müslümanı helaka götüren, cehenneme yaklaştıran, Allah'ın rızasından uzaklaştıran davranışlar veya duygulardır ki kin, nefret, haset bunlardan biridir. Münciyat dediğimizde Allah'ın rızasına, cennete, mükafata, ödüle yaklaştıran davranışlar. İyi niyet, ihlas, samimiyet de bunların başında gelir. Hürmet, <laughs> itaat, <coughs> vazifeden haz duyma bunların başında gelir. Bunları kazanabilmek de ancak bunlarla devamlı meşgul olmakla mümkündür. Öyle ödünçleme bir iki kere görevi yerine getirdim diye bunlar insanda kalıcı huy haline gelmez dedik.
Eyvallah hocam.